Dostlar, e, yumurtalı böreğimiz, peynirli böreğimiz ve bazlamamız, mayalı bazlamamız. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Bakın şöyle çok güzel, tam yenecek oldu. Yumuşacık dostlar. Buyurun gelin. Şeyde olan, Kadirli'de olan herkes buyursun gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Lütfen beni izlemeyi unutmayın. Eleştirilerinize açığım. Her zaman için.
Sevgili dostlar, bugün sabah kahvaltısına harika bir çörek yapacağız. Bazlama. Onun için iki bardak beyaz unum var. Şöyle beyaz unum var. Market unu. beş bardak da kepekli unum var şöyle dibinde. Bakın rengi farklı. Onun ikisini karıştırdım. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı şekerim var. Ondan sonra yeteri kadar bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Bir paket mayam var. Sonra bir bardak sütüm var. Mümkün olduğu kadar ılık olmasına dikkat edin lütfen. Sonra bir bardak da su ekleyeceğim.
Tuz.
Tuzunu ekledim.
Hmm, ben kaçırmışım. Kedilere baktım.
Bir. Kediler canım hafızamızı şey diyor. İki bardak da su koydum. Böyle cıvık bir hamur elde edeceğiz.
Kediler aklımızı başımızdan alıyor. Kedi yavrularımız.
Böyle şey değil, sert bir hamur değil, cıvık bir hamur elde edeceğiz. Vallahi Kadirli'nin tadını çıkaracağım. Kadirli harika. Niye dersen bütün özlemlerimi gideriyorum burada.
Aha, üçüncü kardeş de geldi.
Dostlar, elimi yağa batırarak yoğuruyorum ki çabuk toparlayayım diye. Yani kısacası size şunu söyleyeyim. Şöyle elimi batırıyorum. Şöyle kabımı yağlıyorum ki hamurumu çabuk toparlayayım. Çünkü cıvık bir hamur yoğurdum. Eğer siz de öyle yaparsanız emin olun çabuk toparlayacaksınız. Bak çabuk toparlandı, gördünüz mü? Anneleri sabaha kadar nereye gitti ben bilmem. Bakın dostlar, bunu da gene geri un poşetimizin içine koyacağım. Şöyle ağzını sıkıca bağlayacağım, hava almayacak şekilde. Hadi bu mayalanmaya devam etsin.
Şimdi dostlar şöyle unumuzu koyduk.
Oğlum benim yanıma.
Şimdi hamurumuz bakın dışarıdan nasıl güzel mayalanmış. Dostlar bana diyorlar ki sen şerlisin diyorlar. Hiç demiyorlar malzemeyi kadın tam kullanıyor. Şimdi bakacağız bakalım ne olmuş.
Bakın hamurumuz çok güzel konuşmaya başlamış.
Ne olmuş buraya? Onu açma.
Heh, bakın
Sen buradan buradan bir aa makro makro.
nasıl iniverdi. Şimdi bolca un attım. Şöyle üstüne de biraz un atayım. Elimize yapışmasın.
Fatma teyze beni de arada çek.
Şimdi şöyle alıyorum bakın. Oh nasıl akıyor bakın hamurun akışkanlığını. Yani şöyle cıvık bir hamur elde ettik.
Ya oğlum.
Sacımızın altı iyicene yansın, şey olsun. Biz de şöyle hamurumuzu biraz toparlayalım.
Bu tarafa geçin.
Yandı.
Şöyle şu büyüklükte bezeler alalım.
Düşme ha Fatıma teyze. Tuttu mu?
He, tutuyor tutuyor. Büyük yapmayacağım çünkü sacımız da ona göre.
Dur dur elleme. Elleme lan elleme.
Ateşle oynama be Berat.
Öyle mi?
Ateşin o, o şeyi yoktur. Affı yoktur.
Bak yanarsın oğlum.
Yusuf ne kadar ne kadar yap.
Benim ustam burada. Fatıma ablam öğretti bana ekmek yapmayı. O kadar güzel ekmeği nasıl açıyorsun diye soruyordunuz ya. İşte ben ustamdan öğrendim. Bakın dostlar, bu şekilde şöyle altına biraz şöyle un çekerek. Çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak. Çünkü bu çok güzel kabaracak şeyin üstünde. Bu bizim çevirgecimiz, her zaman yaptığımızda görüyorsunuz dostlar. Şimdi şöyle közleri bu tarafa çekeceğiz. Odunları bu tarafa atacağız ki bu közlere ihtiyacımız olacak güzel kızartmak için. Şöyle. Tövbe estağfurullah. Tövbe ya Rabbi.
Leyla teyze aç bayağı.
Sana geliyorum Allah'ım. Bakın dostlar, böyle bu şekilde yapacağım. Şimdi şöyle bir tane atak bakalım. Aa, altı çok yanıyor. Altı çok yanıyor. Bu cızmış olacak.
Çocuklar dur.
Bir şey koy nerede? Yusuf. Sen şu parkuru yapsana.
Gidin de Yusuf Gül'ün orada yapın.
Altının biraz geçmesi lazım.
Dilek ya da şu içeri gidin. Dilek kızıyor.
Ya onun babası var.
Şu odaya gidin o zaman. Dilek kızıyor. Gidin.
Bunun altının geçmesi lazım. Bunu böyle yapak, birazcık bekleyelim dostlar. Sakin sakin pişmesi lazım çünkü.
Hemen iki dakikada pişti.
Bu sandalyeyi götür şuraya bir koy lan. Kızın böğrünü deldiler ya.
Ha, sacımızın altı sakinledi. Şimdi çok daha güzel olacak.
Benim elime bir telefon verin de şunun arkasından öyle telefondan konuş. Seyret.
<laughs> Vallahi.
Arayın birini de.
Habere konuş.
Ha biri konuşuyor.
Ali'yi evlendir, Güllü'yü gelin et. Bakayım ne edecek.
Karşı komşum gibi.
He.
Lan evladım nereye gitti? Bakın dostlar, çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Doğru ızgaramızın üstüne getiriyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Hemen sacımızın üstüne atıyoruz.
Böyle sakin sakin pişecek ki güzel olacak. Sevgili dostlar, bazen tembellik işe yaramıyor. Evet, bu yüzü çok güzel kızarmış. Şimdi çeviriyoruz. Dilek sıcakken yağlasan da.
Tamam, şimdi yağlayacağım.
Kim var içeride? İçeride kim var? Bana bir söyle bakayım içeride.
İki tane benim var, iki tane de onun.
Şey, Yusuf.
Babaları. Sen bize düşmansın. Bizim suçumuz mu? Hem çalıştırıyorsun hem o.
Evet. Şimdi çocuklara yapayım da bir yesin verelim.
Şeye bak anne, ekmeğine.
Ekmeğine bakarım ben. Pişiyor daha. Ha böyle sakin sakin pişmiyor.
Bedran ses yapma. Kadının kocası yatıyor. Bedran.
Elleme ya. Ha, tuz, tuz bakıyordum. Tuz buradaymış. Yana yana tuz arıyordum. Azıcık da tuz attım. Şimdi çocuklarıma yumurtalı börek yapacağım. Yaşasın. Yaşasın derken de bunu da yapmayalım. Ha böyle. Sakin sakin kızarsın.
Yumurtalar gerçekten çok büyük.
W, W. Sen de böyle yapıyorsun değil mi Hava?
Hı hı.
Tamam. Pul biber atayım mı üstüne? Çocuklar ama gerçi acı yemiyorlar. Önce şöyle iyice bir hapsedek bu şeyleri, yumurtaları. Ondan sonra pişmesi kolay. Yeter ki bir hapsetmeyi bilek. Şimdi de şöyle edip hop attık buraya. Aha çıktı gene de.
Hı, bastır.
Abla onu çevir.
Biraz da şu yüzünü kızarttık mı çok güzel oldu. Ah, onu da yağla kızım.
Tamam.
Durayım mı? Yağlayayım mı?
Olur.
İşte o kadar sanki. Yağlaması o kadar dedim anneciğim.
Hı hı.
Tereyağıyla da yağladın mı oh mis.
Tamam mı Dilekçim?
Hı hı.
Börek. Ha, şurası biraz daha pişecek hava. Şey, e, ha, şunu da açayım. Ay. Hep gözüme gitti dostlar, ben ne yediğim? Benim ne suçum var? Suçu görecek, yanıyor. İyi yanmamış, tam kızarmış.
Süper olmuş.
Ee, çok güzel kızarmış. Bu da peynirli yumurtalı.
Onu indir istersen anne böreği.
İndireceğim kızım, şunu hazırlayayım.
He, uyandı yandı.
Yanmadı. Anneme göre tam kızardı.
Heh. Yağlayabilirsiniz.
Çocuklar yağlıyorsa yesinler.
Götür kızım.
Böyle mi kalsın?
Islak mendili vereyim mi?
Ver hava bir siliverek. Bakın dostlar. Arkası da önü de harika kızardı. Şöyle bir de yağlayalım. Oh mis gibi. Ver şu bazlamalarımızı da kızım.
Altına işte niye koymadın?
Ah, şöyle.
Ne yapıyorsun?
Dur bir. Bir dakika. Dostlar, e, yumurtalı böreğimiz, peynirli böreğimiz ve bazlamamız, mayalı bazlamamız. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Bakın şöyle çok güzel, tam yenecek oldu. Yumuşacık dostlar. Buyurun gelin. Şeyde olan, Kadirli'de olan herkes buyursun gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Lütfen beni izlemeyi unutmayın. Eleştirilerinize açığım. Her zaman için. Hepsi güzel oldu ama bu da ayrı bir güzel oldu. Çünkü bunu bir dostuma yapıyorum. Bakın, buyurun gelin.